Bilemezsin.
Hiçbirini bilmezsin.
Beni sorgularken kaçırdın geçmişin izini. Ben kelimelerle savaşırken sen çözemedin dizimi. Derinliğimi bilmeden konuştun yüzeyden. Ben hayatta kalmayı öğrendim, sen izleyerek uzaktan. Çocukluğum toz darbe, dışlanmış sokak ama içimde bir ateş var, kolay kolay sönmez o ateş, yanar durur fakat. Bu şehir beni ezdi, kaldırdı, tekrar vurdu. Ben her darbede büyüdüm, sen beni hala çocuk sandın durdu. Bilemezsin.
Ben neler yaşadım bilemezsin.
Bir bakışımda öfkem var, göremezsin.
Sevgim ağır gelir sana, taşıyamazsın.
Bilemezsin. Duysan da hissedemezsin. Bilemezsin. Beni dışlayanlara fazla temiz, fazla yumuşak kaldım. Yanımda duranlar bile aklım hafife aldı sandım. Travmalarım yüzünden kimse kırılmasın diye sustum. Sen o sessizliği boşluk sandın ama ben orada doluydum, doluydum. Dövüldüğüm günlerin izleri hala omzumda. Küfür yiyip susmak zorunda kaldım odalarda. O çocuğu alıp adam ettim, sevgi verdim. Sen ise bir gün bile bunu taşıyamazdın, denedim. Bilemezsin. Yaralarımı bilsen de göremezsin. Düşerken tutan olmadı, bilemezsin. Ben karanlıktan çıktım, sen güneşte üşürsün. Bilemezsin. Bayat ekmekle büyüdüm ben. Sen paketlenmiş hayatınla övünürken. Ben acıyla dost oldum, sen acıya bakmaya bile dayanamazken. Beni anlamak, beni sevmek değil, benimle yürümeyi bilmek, benimle susmayı, benimle yanmayı bilmek. Sen fikirlerine sığdıramazsın beni, çünkü ben yaşadıklarımla büyüdüm. Sen ise uzaktan izledin beni. Bilemezsin. Hiçbirini bilmezsin. Bilemezsin.